Aslında maçı 78. dakikaya kadar disiplinle 1-0 önde götürdük. Ama 78'de yediğimiz gol daha sonra da beraberlik bile yetmiyordu bize. Galip gelmek için uzatmalarda da risk aldık ve nihayetinde kontrataktan mağlup olarak döndük. Tabi burada yani oyuncular ellerinden geleni yaptı, öyle söyleyeyim. Ellerinden geleni yaptı derken bu kadar yani. Bu kadar yapıyorlar demek ki. Bakıldığı zaman, bütün sezona baktığımız zaman çok dalgalı, inişli çıkışlı grafik. Ondan sonra da kazanılan bir Pendik maçı deplasmanda. Ondan sonra Cihat Hoca'nın istifa etmesi. Daha sonra da tabii aslında ben de buraya son 3 maç için geldim. Yardım da etmeye geldim. Elimden geleni yaptım. Yapmaya da gayret ettik. Fena da olmadı aslında. Geçen hafta da mesela VAR'dan iptal edilen bir golümüz var. 5 dakika izleniyor mesela. 5 dakika izleniyor. Varsa vardır el, yoksa yoktur. Geçen haftaki golümüz iptal edildi 2-2. Bu haftaki golümüz iptal edildi. Hani bunları üst üste koyduğunuz zaman bir şey söylemek istemiyorum fazla ama niye bu kadar izleniyor VAR'da? Şimdi bu iptal edilen golümüzde de 3-4 dakika geçti. Ya bir offside varsa vardır, yoksa yoktur. Yani bu kadar zor mu? Ama tabii bunlar işin diğer parçaları ama önemli olan Şanlıurfaspor'un tekrar ayağa kalkması, küllerinden yeniden doğması. Geçen hafta da ben bahsetmiştim bunlardan. Ben dediğim gibi çok üzgünüm. Geçen hafta da söyledim. Çok üzgünüm. Antrenörlük hayatımda ilk defa böyle bir travma yaşadım. Bu da beni çok üzdü. Hani bu riske girilir miydi? Ben taşın altına bazı insanlar var burada. Şanlıurfaspor'da bazı insanlar var. Onlar için taşın altına elimi soktum. Hayır demedim. Geçen hafta da söyledim. Pişman da değilim. Ama çok üzüldüğüm ortada. Söylenecek de fazla da bir şey yok. Yani hani kelimeler düğümleniyor diyoruz ya bazen. Şimdi böyle bir şampiyonluk yaşadım. Playoff'ta penaltılarla finali kaçırdık Süper Lig'de. Bir sürü başarı hikayesi olduktan sonra böyle bir travma açıkçası beni, yani ne söyleyeceğimi de bilemiyorum. O yüzden de yapacak bir şey yok artık. Şanlıurfaspor'da kendi yolunu tekrar çizecek güçlü bir yönetim.
Güçlü bir takım, güçlü oyuncular. Sonuçta ilk defa düşmüyor Şanlıurfaspor. Geçen bir defa daha olmuştu bu. Tekrar yukarı çıktılar. Ama güçlü bir yönetimle tekrar ayağa kalkacaktır diye düşünüyorum. Çok üzgünüz. Şanlıurfaspor'dan hani benim özür dilemem gerekirse gerçekten özür diliyorum. Yani ben de elimden geleni yaptım ekibimle beraber. Oyuncular da yaptı aslında. Ama olmadı. Yapacak da bir şey yok fazla da. Herkesin yolu açık olsun ya. Fazla da söylenecek bir şey yok.